<laughs>
<laughs> Özür dilerim başkan. Görmedim video aldığını.
Az arabayı öne mi alalım ortağım? Bizim arabayı. Çıkarlarsa şimdi hep bir şeye kalmasınlar. Ramazan öne alacağız gerçi de. Ramazan geçsin öne dur.
Geriye koyuyor.
Ya, ya az geriye de koyurabilin. Ya.
Galip sen niye girmedin?
Bir şey olmaz, nasıl olsa aslında. Buradan çıkabilecek mi bari? Sen geldin de buraya.
Çıktığımız kadarıyla.
Bari.
Yavaş Ramazan yavaş.
Aman aman aman.
Bari geriye git, yoldan gider, sıkıntıya girmeyek ya.
Ramazan dur, Ramazan dur. Yavaş, yavaş, yavaş Ramazan.
Bari.
Yavaş Ramazan. Zor bu, zor.
Devam et ustam.
Ramazan vallahi Galip sıkıntılı ha.
Başkan gitti, dur bak bakalım. Geliyor.
Şuradan al, şuradan şöyle yine. Galip şöyle mi gelsin Galip?
Ha gelsin şuradan çıksın. Ha şuradan çık. Yeni yerler keşfediyoruz Esacığım.
Az il ileri alsaydık ha.
Az öne al Eczacım, az öne al. Gelenler perişan olmasın. Manzara mükemmel, aynen öyle.
Şuraya bak ya.
Kardenizi.
Bugün harika bir gün, gün oldu arkadaşlar.
Çok güzel bir gün oldu vallahi. Ellerinize sağlık.
Diline sağlık Sayın Eczacım.
Helal olsun. Buradan belki gidemeyebiliriz ha.
Başkan yukarıya çıktı bakıyor. Gidemezsek geri ineriz sanki, zor bir şey değil.
Buradan çıkarım.
<laughs> Gördü. Şuradan Mevlüt taş, taş varsa şey yap. Eczacım az öne ver. O taş al Mevlüt la.
Helal olsun. Değmez ya.
Taş var şurada, taş al la. Şundaki yok yok burayı burayı.
Şura daha iyi ya. Şuradan tamam buradan devam.
Burayı Mevlüt, şurayı Mevlüt.
Şu belki diferansiyele değebilir.
Onu alamıyorum oradan.
Dur. Dur bir dakika.
Onu al abi. Ha.
Devam.
Yavaş. Yavaş yavaş, acele etme yavaş. O panik atak yavrum vallahi.
Bak hele. İşte biraz işte herkes senin gibi değil, onun için biraz ciddiye almak lazım. Şurada da bir ufak bir sıkıntı oldu Ramazan içinde. Vardı vallahi.
<laughs>
Kilit açık mı bir sorsana. Selçuk kilit açık mı bir sorsana.
Kilidin açık mı Mustafa? İz değiştirsin, geriye geçsin ya. Başka bir yerden çık, çamura gelme. Hafif soldan çıksan ya.
Nereden gelir mi olur abi?
Başkan buradan nereye çıkacak?